Herkes hoş geldiniz. Her şey için tekrar tekrar teşekkür ederiz bu sezon için.
Ismail, do I speak into this? The promotion with everyone. It's a big achievement for the club. When I started coming to Izmir,
Şu anda yakaladığımız başarıyı ve Süper Lig'e çıkmayı kutluyoruz. Bundan dolayı gerçekten çok mutluyum. Bu bizim için şu an için büyük bir başarı. İzmir'e geldiğimde ilgimi çeken birkaç şey oldu. Bunlardan birincisi Göztepe ile ilgili olan kesinlikle tesisleri, antrenman sahaları ve stadyumuydu. Gerçekten aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'ni hak eden muhteşem taraftarıydı. Bunlar gerçekten benim için çok önemliydi ve aynı zamanda İzmir her zaman gelişmeye açık ve bu gelişmeye her zaman gösterebilecek kapasitede çok güzel bir şehir. Biz o yüzden burada Sports Republic olarak bu potansiyeli gördük ve burada başarılı bir futbol kulübünün yaratılması gerektiğine inanıp burada böyle bir yatırımı gerçekleştirdik. Şimdi ikinci yılımızı tamamlıyoruz. Gerçekten bu 2 yıl boyunca temellerimizi oturttuk ve sürekli elimizden gelen üstün çalışmaları gerçekleştirdik. Şu anda olduğumuz yerden dolayı mutluyuz. Yolculuğumuzun ilk kısmı tamamlandı. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz.
everyone I meet in football, wherever I go, to wherever country, I tell them about the Göztepe and the fan culture here, because I really think it's something special, and it's something that helps push the project and push the team forward. So
Her ortamda, her ülkede Göztepe'den ve buradaki taraftar kültüründen bahsediyorum. Bu çünkü bizim için gerçekten özel bir şey. Bu kulübü her zaman öne iten, takımı her zaman koruyan ve her zaman öne iten bir faktör ve ben bundan dolayı gerçekten minnettarım. Taraftarlarımıza tekrar ve tekrar çok teşekkür ediyorum. Tabii ki futbolda şu yılda burada olacağız vesaire diyebilmek, bunlar zor şeyler. Ama ben kesinlikle Göztepe'nin her gün daha da güçleneceğini ve İzmir'in çok önemli bir temsilcisi olacağına inanıyorum. Bu kesinlikle gerçekleşecek ve aynı zamanda İzmir halkı Göztepe'nin her zaman arkasında olursa bu aynı şekilde her gün güçlenerek devam edecek ve İzmir'in gururu olarak futbol anlamında Göztepe adından her zaman söz ettirecek.
About Super League, it's something we studied a lot. I mean, we started preparations for this already back in February to sort of understand that if we were to get promoted.
Daha Şubat ayında bununla ilgili çalışmalarımıza başladık. Lige çıkmamız halinde neler yapmamız gerektiğiyle ilgili ve burada bizi nasıl meydan okumaların beklediğiyle ilgili. Bununla ilgili Önemli analizler gerçekleştirdik. Tabii çok fazla şimdi detay veremem. Ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten yüksek seviye bir lig önümüzde bizi bekliyor. Fiziksel kalite olarak birinci ligden daha yüksek kalitede bir lig ve aynı zamanda daha fazla bireysel kaliteye dayalı bir lig. Önemli kulüplerin olduğu, hırslı kulüplerin, mücadeleci kulüplerin olduğu bir lig. Biz herkese saygı duyacağız tabii ki de ve saygı duyuyoruz. Mütevazi olacağız ama aynı zamanda yüksek özgüvenle kulübümüzü temsil edip en iyi başarıları sağlamak için her şeyi yapacağız ve birçok kulübü gelecek sezon şaşırtacağımıza inanıyorum.
As I said last week, I think Mehmet Sepil deserves a lot of credit for this achievement, but in particular for where Göztepe is as a club today.
Kendisinin çok fazla bu başarıdan dolayı tebriği hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü onun başkanlığı zamanında çok önemli adımlar burada atıldı. Çok önemli temeller ve altyapılar oluşturuldu. Bunlar olmasaydı bugünkü başarı kesinlikle sağlanamazdı. Aynı zamanda o olmasa biz buraya gelip böyle bir yatırım yapmayı göz önüne almazdık. Bunu kesinlikle belirtmek istiyorum. Aynı zamanda ben onunla geçirdiğim zamanda hem kulüple ilgili hem de Türkiye ile ilgili çok önemli bilgiler edindim.
I mean, there are many components to running a successful football club in my view, in my experience. I mean, you need first of all to have an idea about how you want to play.
Aslında başarılı bir futbol takımı ve kulübü yönetmek için çok fazla birleşen var. Bunlardan ilki siz nasıl oynamak istiyorsunuz, sahada nasıl bir takım yaratmak istiyorsunuz? Bunu çok iyi bilmeniz lazım. Çünkü oyuncularınız ve takımınız sizin sahada olan ürününüz. Bu ürünün nasıl oynamasını istiyorsunuz? Öncelikle buna karar vermelisiniz ve buna uygun olarak doğru oyuncular transfer etmeye yönelmelisiniz.
One of the ambitions after we acquired Göztepe was to also have a project where we would give the best young Turkish talent a chance to play.
Biz her zaman Göztepe için aç, aynı zamanda potansiyeli yüksek genç oyuncuları buraya getirmek için ve burada Süper Lig'de şans vermek için her şeyi yapacağız. İkinci soruya gelince çok büyük isimler göreceğinizi ben düşünmüyorum. Çünkü bizim çalışma şeklimiz kesinlikle bu değil.
An important story to tell to players and potential players that would like to come here.
Bizim gerçekten burada pozitif bir örnek oluşturmamız Türk futbolundaki yabancı yatırımcı adına çok önemli. Çünkü bu gerçekten aynı zamanda büyük bir sorumluluk getiriyor. Yurt dışına baktığınızda bunun kötü örnekleri de var. Bizim burada kesinlikle bu pozitif örneği çok iyi bir şekilde oluşturmamız ve başarılarımızla bunu yansıtmamız gerekiyor. Türk futbolunda Gerçekten müthiş bir potansiyel var ve aynı zamanda gelişime açık bir ortam olduğunu düşünüyorum. Özel sahipli yatırımcılık aynı zamanda insanlara farklı sorumluluklar ve daha hesaplı olmanız, daha hesapları daha doğru bir şekilde yapmanızı da getiriyor. Bu gerçekten çok önemli. Tabii ki bu her şirket ve kulüp için önemli bir şey ama diğer kulüpler beni açıkçası çok fazla ilgilendirmiyor. Onlar nasıl işliyor, neler yapıyorlar. Bu benim için çok önemli değil ama umarım biz 2-3 sene içinde öyle güzel şeyler başarırız ki onlar da bu gerçekleştirdiğimiz Göztepe projesine baktığında imrenirler ve bunun çok olumlu bir örnek olduğunu görürler.
Often says.
Para tabii ki önemli ama kesinlikle futbolda para tek şey değil. Stanimir hocamız her zaman şunu söylüyor: para oynayamaz. Para önemlidir ama futbolda olay kesinlikle sadece para değildir. Doğru oluşumu oluşturmanız, doğru futbol kültürünü oluşturmanız ve doğru seçimleri yapmanız çok önemli. Bizim de buralarda gerçekten para dışında kesinlikle farklı yöntemlerimiz var ve bu konularda sürekli çalışmalar yapmaya ve sürekli kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Dediğiniz noktalara geldiğimizde de o aşamalarda da doğru mücadeleyi verebilmek için yine doğru adımlar atacağız ve bunu başaracağımıza inanıyorum.
Bilmem Türkiye'nin bilmesine gerek yok.
Hayatın tribünleri oynamak Sayın Ateş. Hayat. Giriş yazıyorum zaten.
Halil çekimi yapar.